Nerede demeye devam ediliyor. Tam yüz on bir gün oldu ve sadece Gülistan Doku için de değil aslında tüm şiddet faillerinin etkin cezalandırma yöntemleriyle birlikte yargı önüne çıkarılması için çalışmalar devam ediyor. Kadınlar bu alanda her cephede mücadele etmeye devam ediyorlar ve bu hafta Mor Gündem'de iki önemli konuğumuz olacak. Özellikle de tam da pandemi sürecinin içinden geçerken belki de en fazla beklemediğimiz şey sağlıkta şiddettir. Hele ki sağlıkta cinsiyetçilik ve şiddet tam da beklemediğimiz bir şeydir ama Türkiye maalesef bununla karşı karşıya bugünlerde. Özellikle de bu konuyu bizim gündemimize almamıza da sebep olan bir haber vardı bu hafta bildiğiniz üzere. İstanbul'da bir özel hastanede uzman doktor Rukiye Ekenler erkek meslektaşı tarafından hastane içerisinde darp edildi ve ardından da bir hukuk mücadelesi başlattı ve sesini duyurmaya, yaşananların aynı zamanda sadece kendisiyle de sınırlı kalmadığını, kadın hekimler açısından, kadın sağlıkçılar açısından da ciddi bir sorun olduğunu ifade etmek için sık sık da yaşananları teşhir etmeye çalıştı. Şimdi kendisi bizlerle birlikte olacak. Uzman doktor Rukiye Ekenler karşımızda. Rukiye Hanım merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş buldum.
Evet, aslında çok da e, güzel olmayan, çok da tatsız bir olay sebebiyle adınızı duymuş olduk ve bu şekilde de haberlere yansıdı. Ben çok kısa bahsettim ama siz izleyicilerimiz için isterseniz bir özet geçin. Neler yaşandı ve nasıl gelişti tüm bunlar?
Ee, evet, yani ortalama altı gün oldu.
Hı hı.
Yani altı günde çok e, az yol kat ettik.
Hı hı.
Güzel destekler aldım, güzel mesajlar aldım, güzel insanlardan telefonlar aldım.
Hı hı.
Ee, güzel şeyler de yapıyoruz. Ben olayın, bu şiddetin benim üzerimden konuşulması, benim üzerimden tartışılmasından ziyade hani sistem açısından değerlendirilmesi, daha geniş kapsamlı konuşulmasını istiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Bir de en büyük kaygım e, magazin haberine dönüşmesi ve birkaç günlük reyting uğruna mesleki onurumuzun ortadan kaldırılarak birkaç gün sonra çöpe atılmasından korkuyordum bu haberin.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden sizinle birlikteyim, o yüzden buradayım, bu kanaldayım. Burada kendimi daha doğru teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Burada kendimi daha iyi ifade edebileceğimi düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de gerçekten Mor Gündem olarak buraya çıktığınız ve bunları içtenlikle anlattığınız için hakikaten bir kez daha teşekkür etmiş olalım izleyicilerimizin önünde. Ve bütün bunlar yaşanırken nasıl başladı? Sizden dinleyebilir miyiz? Bu şiddet farazi bir şiddet değil anladığımız kadarıyla. Çünkü özellikle de hastanelerin içinde neler yaşandığını hiç bilemiyoruz.
Evet. Ee, geçen hafta cumartesi on sekiz Nisan sanırım. Evet, on sekiz Nisan'da sabah kalktım, her zamanki gibi rutin bir günümdü.
Hı hı.
İşime gittim. Ee, ortalama saat bir, bir buçuğa kadar yoğun bakımda vakit geçirdim ki e, yani saat sekizden bir buçuğa kadar uzun bir süre. E, bu arada Doktor Sadık Bey aradı.
Hı hı.
E, kantindeyim dedi, bir çay içelim mi, biraz konuşalım mı dedi. Yoğun bakımda takip ettiğim, kendisinin üç kez ameliyat ettiği bir hasta vardı. Onun üzerine konuşmak istediğini söyledi.
Hı hı.
Ben de dedim ki evet, ben de bir nefes almış olurum. E, biliyorsunuz ki korona hastaları takip ediyoruz. E, özel e, koruyucu bir takım kıyafetlerin içinde ve maskeyle çalışıyoruz. Çıktım kantine gittim. E, kantinde ilk karşılaşı, e, karşılaş, beni karşılaması açıkçası e, şiddet doluydu. E, hastam ne durumda diye sordu emrivaki bir tarzda. E, solunumu biraz sıkıntılı ama toparlarız dedim.
Hı hı.
E, neden dedi? Sol akciğeri biraz kapalı dedim ama açarız dedim. Uğraşıyoruz dedim. O zaman dedi Covid'ci e, doktoru çağır dedi. O baksın, o ilgilensin dedi. Covid'ci doktor diye tarif ettiği de göğüs hastalıkları uzmanımızdı.
Evet.
Bu şekilde konuşmaması gerektiğini söyledim. Aralarındaki kişisel sorunların hasta üzerinden çözülmemesinin gerektiğini söyledim. Ee, göğüs hastalıklarına şu an için ihtiyaç olmadığını söyledim açıkçası. Ee, gerekirse konsültasyon isteyebileceğimi söyledim. Ee, ama ısrarla e, şiddet dolu sözlere ve hakaretlere devam ediyordu. İlk darbe orada oldu zaten
Evet. Tam da bu aşamada hastanenin tavrı nasıl gelişti?
bu süreç.
Peki siz bunu yaşadıktan sonra hastane yönetimiyle birebir iletişime geçtiniz herhalde.
Şimdi açıkçası şöyle bir durum söz konusu. Ben daha sonra düşündüğümde planlı bir saldırı olduğuna karar verdim. E, çünkü ortalıkta hiç kimse yoktu. E, aynı anda hem beni telefonla arayıp hem de ameliyat etmiş olduğu o hastanın eşini beş dakika sonra aşağıya in diyerek bir organizasyon söz konusuydu. E, ve hastanın eşine e, beni parmağıyla göstererek bak senin hastanla ilgilenmiyor, eğer ölürse e, sorumlusu bu kadındır dedi.
Hmm.
Ve bu arada hakaret ve tehditlere devam etti.
Evet.
Ben de o arada e, beni darp ettiği için elimde kamerayla hadi tekrar yapsana aynı şeyleri dedim. E, ve sonra çıktı, elimden zor kullanarak telefonumu aldı. E, ben kendisini uyarmıştım. Bak kameraya çekeceğim seni. Hadi söylediğin sözleri bir kez daha tekrar et. Aynı şeyleri bir kez daha yap. İstiyorsan bir kez daha vur bana diye.
Hı hı.
E, odasından çıktı. Zor kullanaraktan telefonu elimden aldı e, ve bana vurdu. Birkaç kez vurdu. E, bu arada ben sürekli polise haber verin, beyaz kod verin diyordum. E, çok uzun bir süre sonra e, başhekim, başhemşire, e, hastane müdürü, güvenlik falan bir kaç dakika hatırlamıyorum o süreci. Bir süre sonra geldiler hepsi.
Hı hı. Beyaz kod istediniz.
Beyaz kod verilmesini isteme... Evet, beyaz kod istedim ama beyaz kodu ver, vermediler o, o sırada. Ee, o arada beni sakinleştirmeye çalıştılar.
Hı hı.
Sürekli su içirmeye çalışıyorlardı bana. Ben su istemiyorum, beyaz kod vermenizi istiyorum. Ben burada şiddete maruz kaldım diyordum. Ee, bakarız hallederiz diyorlardı. Ee, beyaz kodda açıkçası ilk başta mağdurun ifadesi alınır.
Hı hı.
Ee, ama benden önce patronun odasına Sadık Bey çoktan çıkmıştı.
Hı hı.
Ee, ve patron ondan ilk ifadeyi almıştı. Daha sonra beni odasına çağırdı patron, beni sakinleştirdikten sonra.
Hı hı.
Ee, odasına çıktık, benden de dinlemek istedi.
Hı hı.
Ee, ben haklıyken haksız duruma düşmemek adına evet oturdum, tekrar yaşadıklarımı, beni kantine çağrışını, e, konuşma biçimini, uyguladığı şiddeti tek tek anlattım. Ve beyaz kod istediğimi söyledim ama e, beyaz kod vermeye gerek yok dedi. Ne gerek var şimdi dedi. E, nedir beyaz kod dedi başhekime dönerek. O da neymiş dedi, ilk defa duydum dedi. Ondan sonra e,
Peki Rukiye Hanım, siz bu süreçle birlikte e, tam olarak yani kolluk kuvvetine de herhalde bir başvuruda bulundunuz. Bir karakola gidildi mi? Neler yaşandı? Orada şikayetinizi, talebinizi aldılar mı?
evet efendim. Şimdi şöyle söyleyeyim, eğer beyaz kod vermiş olsalardı kolluk kuvvetleri oraya gelecekti. Ee, benim daha ileri bir takım haklarım olacaktı. Mağdur olarak benim ifadem alınacaktı ve bütün süreç, hukuksal süreç benim üzerimden e, yürüyecekti.
Hı hı. Hı hı.
Ama ve lakin öyle olmadı. Beyaz kod vermeyi reddettiler e, ve ben hastaneden çıktım.
Hı hı.
E, bir doktor arkadaşım, e, çok sevdiğim dostum aynı zamanda Doktor Berna Hocaoğlu durumdan haberdar olmuş.
Hı hı.
Beni gelip aldı e, ve hayır gidiyoruz dedi. Karakola gittik.
Hı hı.
E, karakolda ifade verdik. Ama o karakol e, kabul etmedi ifademizi. Bizi başka bir karakola e, yönlendirdiler. Ve her gittiğim karakolda sürekli aranızda özel bir ilişki var mıydı, sevgili miydiniz gibi sorularla karşılaştım.
Evet.
Ve sürekli neden dediler bana. İnanın ben de bilmiyorum dedim. Yani nedenini bana sormayın, ona sorun isterseniz. Çünkü o hastanede gerçekten onunla oturup çay içen, sohbet eden, ona en iyi davranan ve e, ona bir şekilde acıyan, çünkü on aydır hastanede yatıp kalkan bir arkadaşımızdı bu.
Evet.
Ailesini bırakıp gelmişti çalışmaya. Ve onunla...
Peki Rukiye Hanım, bu yaşadığınız süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü siz de bahsettiniz aslında, sadece benim üzerimden değil bir sistem sorunu olarak da elin alınmasını istiyorum dediniz.
Evet.
Yaşadığınız durumu siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü özel sağlık kuruluşları veya devlete ait sağlık kuruluşları, buraların içinde kadın hekimlerin, kadın sağlıkçıların ne yaşadığını hakikaten bilemiyoruz galiba.
Evet. Ee, yani şöyle söyleyeyim, ben bu beş günlük, altı günlük sürecimi anlatırsam zaten e, süreci de anlamış olacaksınız, sistemdeki tıkanıklıkları. Ee, yani bu altı günlük süreçte gerçekten ben de iniş çıkışlar yaşadım. Ee, bazen çaresiz durumlar yaşadım. Kendimi anlatmaya çalıştım defalarca.
Hı hı.
Ee, nasıl dayak yediğimi, nasıl canımın acıdığını anlatmaya çalıştım. Birkaç gün sustum. Dedim ki ben bunu anlatmak zorunda kalmam bile. Bu da bir şiddetti aynı zamanda.
Evet.
Bu da ayrı bir şiddetti. Yani şiddetin her yönünü ben bu altı gün içerisinde yaşadım. Ee, cumartesi günü karakol, arkasından Avcılar Devlet Hastanesi'ne götürülüp darp raporu almam. Ee, arkasından e, eve geldim bir şekilde. Doktor arkadaşım bana yüzüme gözüme makyajlar yaptı çocuklarım anlamasın durumu diye.
Hı hı.
Hmm, arkasından pazar günü sabah uyandığımda gerçekten kolumda, parmaklarımda, boynumda çok şiddetli ve kas ağrılarım vardı. Ama ağrılara rağmen kendimi iyi hissediyordum. Çünkü dedim ki ben bir şiddet yaşadım, haklıyım.
Ya gücümü de haklılığımdan alıyorum ve bugün mutlaka bir gelişme olur. Yani bugün bir şey olur. Hastaneden arkadaşlar beni arar, ziyaretime gelir ya da başhekim bana geri dönüş yapar ya da patron arar. Yani ama akşama kadar büyük bir sessizlik vardı. Ee, ta ki arkadaşımın T yirmi dörtte yazısı yayınlandıktan sonra
Hı hı.
arkasından aranmaya başladım geç saatlerde. Ama aranma biçimi de ayrı bir şiddetti. Ee, yarın işe gelecek misiniz diye sordular bana. Ee, iyi misiniz?
Sizi ilk olarak yarın işe gelecek misiniz demek için mi aradılar?
Evet, aynen onun için aramışlar. Doktor Berna Hocaoğlu da o yüzden aranmış.
Hı hı.
Yarın işe gelecek misiniz? Hiç kimse benim durumumu, ne yaşadığımı, neler hissettiğimi, herhangi bir şeye ihtiyacım olup olmadığını sormadı açıkçası.
Hı hı.
Ee, Pazar günü bu kaygıyı yaşadıktan sonra, geceden sonra da yarın ben nasıl işe gideceğim kaygısını yaşamaya başladım.
Hı hı.
E, çünkü ortalama yirmi yedi yirmi sekiz tane hastam vardı. Bunların on yedi tanesi COVID hastasıydı yoğun bakımda.
Hı hı.
Ee, gerçekten gece belli bir saatten sonra da nasıl gideceğim oraya, hadi onunla karşılaşırsam gibi kaygılar duymaya başladım.
Hı hı.
Ama sabah kalktım ve işime gittim.
Evet.
Ee, işime gittim, yoğun bakıma girdim, işlerimi yapmaya başladım. Ee, akabinde patron geldi. Ee, toplantı yapmak istediğini söyledi. Ee, tek başıma görüşmek istedi benimle. Ben tek başıma görüşmeyeceğim ama toplantı olursa katılacağımı söyledim.
Hı hı.
Ee, akşam bu süreçte hastanede çalışan doktor arkadaşlar, başhekimimiz, e, diğer hastane ortakları, patronlarla birlikte e, yönetim kurulu odasında bir toplantı yaptık.
Hı hı.
E, benden özellikle rica ettiler. Sadık Bey de katılmak istiyor, izin verir misiniz dediler. E, ben de evet dedim, istiyorum çünkü yüzleşmek istiyorum kendisiyle dedim. Birincisi bunu bana niye yaptığını sormak istiyorum. İkincisi de T yirmi dörtteki açıklamaları çok inciticiydi. Kendimi yere attığımı söylüyordu. Kendimi tokatladığımı söylüyordu. Ayrıca ona ırkçı bir takım söylemlerde bulunduğumu söylüyordu. Yani bunları ona sormak istedim, yüzüne sormak istedim.
Hı hı.
İçeri girdi, çok üzgündü. Kafasını yerden kaldırmıyordu. Defalarca özür diledi. Beni öldürecekler, hasta yakınları beni tehdit ediyor dedi. Ee, biz de dedik ki neden bunu bizimle paylaşmıyorsun? Yani hani bu işten kurtulmanın e, şeyi, bütün suçunu Rukiye'nin üzerine atmak değil. Sonuçta üç aydır yoğun bakımda takip ettiğim bir hasta bu. Hep birlikte bütün hastane olarak kardiyoloji, göğüs hastalıkları, enfeksiyon uzmanı hep, bir, hep birlikte takip ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra üzgün olduğunu söyledi. Ee, benden patron sordu, bir talebin var mı dedi. Evet dedim, bir talebim var. Ee, T yirmi dörde bir özür yazısı yazmasını e, ve bütün bu e, söylemlerinin yalan olduğunu söylemesini, ağır bir baskı altında olduğunu, amacının darp etmek olmadığını, bunu da söyleyebilir dedim. Orada hastane avukatımız Özgür Yanar'la birlikte e, bir özür e, yazısı e, yazıldı. Bütün doktor arkadaşlar okudu, ben onayladım, Sadık Bey onayladı.
Evet.
E, ve hiçbir şekilde medyaya e, bundan sonra bir e, sunum yapmayacağımıza dair sözler verdik her birimiz. E, ve hukuki süreç devam edecekti. Böyle bir mutabakat sağladık orada.
Evet.
E, benim içim rahattı. Çıktığım zaman kendimi iyi hissediyordum. Kazanmış da hissediyordum.
Hı hı.
Çünkü özür dilemişti. Bu özrü e, medyada yayınlayacaktı. Bütün kamuoyu bilgilenecekti bu durumdan. E, ve ben işime devam edecektim. Sorun kalmayacaktı. E, ama ve lakin salı sabahı ortalama beşe kadar beklemiş olmama rağmen bu özür yazısı yayınlanmadı. Hastaneyi aradığımda Sadık Bey'in bu yazıyı yayınlamayacağını, e, çünkü e, eşinin e, rahatsızlandığını, hastalandığını bu durumdan dolayı, aile birliğinin bozulduğunu, e, açıkçası beni suçlayıcı bir tarzda konuşuldu. E, o zaman dedim sağladığımız mutabakatı siz bozmuş oluyorsunuz. Yapmış olduğumuz bu barış süreci bozuldu. E, ben hiçbir şekilde medyaya, e, ayrıca şöyle bir iftira da atıldı. E, ben medyaya bir takım açıklamalar yapmışım toplantı sonrası. Nereye yapmışım diyorum. E, bilmiyoruz diyorlar. Bunu eşi görmüş ya da eşinin bir arkadaşı ona iletmiş. Bu şekilde bana söyleniyor.
Peki Rukiye Hanım, bütün bu, bütün bu sürecin sonunda son olarak sormuş olalım bunu da size. Siz neler talep ediyorsunuz? Bir e, mahkeme süreci başlatılacak mı? Ne durumda?
Şimdi ben e, evet karakola ifademi verdim. E, Tabipler Odası bir soruşturma başlattı. E, açıkçası tabii ki başlatılacak. Hukuksal olarak hakkımı arayacağım.
Hı hı.
E, ama ve lakin bu altı gündür dediğim gibi, yani bunları ayrıntılı anlatmamdaki en önemli sebep e, şiddetin değişik boyutlarını yaşadığımı anlatmaya çalışıyorum size.
Hı hı.
E, her alanda bir şiddet yaşadım.
Evet.
Bu arada ciddi anlamda bir zaman kaybettim.
Hı hı.
E, sürekli hem hastaneye gidip e, işimi yapmak durumunda kaldım. E, hem e, hukuki süreci takip edemedim.
Hı hı.
E, hem patron ve diğer doktor arkadaş e, Sadık Bey verdiği sözlerin hiçbirisini tutmadı. Ama siz söz verdiniz, böyle böyle yapacaktık dediğinde e, değişik vicdani şeylerle karşıma geldiler. Patron kaç sefer dedi, doktor arkadaşların yanında söyledi. Ceketimi alır çıkarım, bu hastaneyi kapatırım, iki yüz kişi işsiz kalır, e, bundan siz sorumlu olursunuz e, gibisinden bu, te, bu tip şeylerle de karşılaştım. Bu da ayrı bir şiddetti.
Evet.
iki yüz kişinin işsiz kalmasıyla e, sorumlu tutulacaktım. Bir ailenin dağılmasıyla sorumlu tutulacaktım. Ama ben o arada inanın e, kendime ne parmaklarım için M R çektirebildim. Çok şiddetli ağrım vardı. M R çektirseydim belki boynumda, parmaklarımda ödem görülecekti.
Hı hı. Evet.
Kendimle hiç ilgilenmedim diyebilirim yani.
Pekala. Özellikle de bize anlattıklarınız, paylaştıklarınız için çok teşekkür ediyoruz. Size yeniden yeniden geçmiş olsun dileyelim ve biz bu süreci de Mor Gündem olarak takip edeceğiz sonuna kadar.
Sağ olun. Ya ben bir de şunu da e, belirtmek istiyorum açıkçası.
Buyurun.
E, şiddetle ilgili e, e, görüşlerimizin de bu süreçte çok değiştiğini fark ettim üzülerek. E, şiddet eşiğimiz çok yükselmiş. Hani şiddetin tanımı Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılmıştır. Sınırları belirgindir.
E, şimdi yeniden şiddet tarifi yapmanın, e, ben şiddete maruz kaldım diyebilmek için e, ciddi anlamda yaralanmış olmanın e, şeyi yoktur bence.
Evet.
Yani hani bunun da sorgulanması lazım. Şiddet deyince ne anlıyoruz?
Hı hı.
E, neye şiddet diyoruz? E, bunun tanımının tekrar yapılması lazım, tekrar sorgulanması lazım diye düşünüyorum. Bu da çok önemli.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani bir de toplumsal, bir de vicdan, hani toplumsal vicdanı da sorgulamak lazım.
Hı hı.
Ben açıkçası tekrar tekrar e, anlatmak beni çok yaralıyor. Çünkü bir insan e, ya da bir toplumsal vicdan tarafından bakacak olursak duruma, e, sadece e, sen senin yaranın büyüklüğü değil, onun vicdanı kadardır senin yaran.
Hı hı.
E, senin yaran ne kadar büyük olursa olsun, o seni görmüyorsa, anlamıyorsa, duymuyorsa bunun gerçekten bir karşılığı, bir anlamı olmuyor.
Evet.
E, bunlar üzerine konuşulması gerek diyorum. E, bu arada beni arayan Filiz Kerestecioğlu'na, Sırrı Süreyya Önder'e teşekkür etmek istiyorum. E, İstanbul Tabip Odası Başkanımız Pınar Hocamız çok yakından ilgilendi.
Pekala.
Bir heyet gönderdi hastaneye.
Hı hı. Hı hı.
E, ama heyet yanlış bilgilendirildi. Doktorlarımız uzlaştı, barıştılar, hiçbir sorunumuz yok diyerek gönderilmiş.
Tam da tam da oradan devam edeceğiz. Bir diğer konuğumuzla da tam da İstanbul Tabip Odası'nın bu konudaki duruşu ve tavrından devam edeceğiz. Size çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hem katıldığınız için hem de katkılarınız için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet. Uzman